Ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Ne demek ömrü Ramazan olanın? Hani mübarek Ramazan-ı Şerif'te teravih namazlarına alıştık, mukabelelere alıştık, oruç tutmaya alıştık, nefsimize, hevamıza dizgin vurmaya alıştık. Fuzuli şeyler, gıybet, dedikodu yapmamaya alıştık. Oruç tutmak suretiyle Rabbimizin emrini yerine getirmenin ne kadar önemli olduğunu, tek başına gizli tenhada bile kalsak orucu bozmamamız gerektiğini öğrendik, buna alıştık. Ve bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te birisi bize sataştığı zaman, tartışmak istediği zaman ben oruçluyum demek suretiyle kavga gürültüye karışmama konusunda nefsimizi iyicene dizginlemiş olduk ve mübarek Ramazan-ı Şerif'te Rabbimizin emri doğrultusunda feyizlerden, bereketlerden, af ve mağfiretten istifade ettik. İftar vakitlerinde, sahur vakitlerinde, oruçlunun susmasında, duasında hep bir bereketin olduğunu yaşadık. Dolayısıyla Müslüman Ramazan'daki bu ilahi eğitimi diğer aylara da aksettirdiği zaman, diğer aylara da yansıttığı zaman Allah'ın izniyle ne olur? Diğer aylar da Ramazanlaşmış olur. Dolayısıyla Ramazan 11 ayın sultanı, bu 11 ayın sultanından bu güzel davranışlarımız, bu güzel edindiğimiz güzel eğitimlerimizi diğer aylara da yansıttığımız zaman bir Ramazanlaşma meydana gelir. Bu sefer ömrümüz Ramazan olur. Şimdi Ramazan'dan sonra, Ramazan ayı bittikten sonra peşine gelen nedir? Gün bayram günüdür. Dolayısıyla ömrünü de Ramazan kıldığı zaman kişi Allah'ın izniyle ahirette bayramı yaşar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi bayram kılan kullarından eylesin.